Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yetmiş yedinci ayet okuyoruz. Bilmiyorlar mı ki Allah gizlediklerine de açıkladıkları her şeye de vakıftır. Bilmiyorlar mı ki Allah gizlediklerine de açıkladıkları her şeye de vakıftır. Şöyle denildi. Gizlediklerine de baş başa kalınca gizlice dile getirdikleri Muhammed Aleyhisselam'a yönelik inkar ve yalanlamaya, açıkladıkları da ashaba yönelik tasdik ve iman gösterisine de, gizledikleri bazı nitelikleri ve Tevrat'ta yer alıp açıkladıkları diğer nitelikleri manasına yanında şu yorumda muhtemeldir. Yahudi alimlerinin Tevrat'ta yer alan nitelikleri ortaya çıkarmayı gizlice yasaklamaları ve münafık Yahudilerin müminlerle açıkladıkları Resul-i Ekrem'e ait nitelikler nihai gerçeği bilen Allah'tır. Velhamdülillah.